Arkadaşlar merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizinle uzun zamandır istenen ama yeterli enerjiyi hissedemediğim için çekmeyi ertelediğim bir açılımla karşınızdayım. Başlıkta da gördüğünüz gibi platonik açılımı, kendimi alkışlıyorum. <laughs> Sizden de beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Umarım size ışık tutucu, yol gösterici bir açılım olur. Açılımda aslında spontan ilerleyeceğim. Yani soruları belirlemedim. Platonik olarak neler sorabiliriz? Mesela size karşı duygularını sorabiliriz. Ardından duyguları var mı diye sorabiliriz. Anlık hislerini sorabiliriz. Onunla bir yol olur mu? Onunla bir geleceğiniz olur mu? Bunu sorabiliriz. Yani bu şekilde aslında açılıma göre ilerleyeceğim. İki farklı grubum, iki farklı destem var. Çok güzel desteler. İkisine de bayılıyorum. İlk grubumda True Heart destem var. True Heart Tarot destem var. İkinci grubumdaysa adını unuttum. Az önce elimdeydi. Ama böyle bir ağaçlı deste diyelim. Ağaçlı destemiz var. Destelerin görüntüsünü her zamanki gibi daha yakından ekrana koyacağım. O şekilde de seçebilirsiniz. Şimdi ben True Heart Tarot destemle açılıma başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Merhaba ilk grubu True Heart destesine, bu güzel tatlı desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım ilk sorumuz ne olsun? İlk sorumuz, aklınızdaki kişi sizin ona olan hislerinizin farkında mı? Şu kart gelmek istedi. Ermiş. Kılıç dokuzlusu. Ve tılsım beşlisi. Arkadaşlar, şunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi içten içe sizin ona karşı değişik duygular hissettiğinizin farkında. Ama arkadaşlığınız bozulmasın diye, iletişiminiz bozulmasın diye, yalnız yani sizin enerjinizden mahrum kalmamak için aslında farkında değilmiş gibi davranıyor olabilir. Ermiş kartı bilge bir karttır. Her şeyin farkındadır içten içe. Bakın burada kılıç dokuzlusunu göstermek istiyorum. Kafasının içinde beynini kemiren kurtlar var. Çeşitli dolanmış ipler gibi şeyler resmedilmiş. Yani aslında sizin ona karşı ilginiz olduğunun farkında. Ve bu durum aslında onun kafasını meşgul ediyor. Yani dediğim gibi bakın tılsım beşlisi soğukta dışarıda kalmaktır, yalnız hissetmektir. Sizin Duygularınıza karşılık veremezse veya hani karşılık verir veya ileride ayrılırsanız ne olacağını düşündüğü için kafası çok karışık açıkçası. Şu anda kafasını bunlar meşgul ediyor ve açıkçası sizi kaybetmeyi istemiyor. Kaybetme korkusu var sizi. Onun için çok değerlisiniz. Bunu söyleyebilirim. Bazı arkadaşlarım içinse arkadaşlar aklınızdaki kişi şu anda içine dönmüş ve hayatında uğraştığı, beynini kemiren farklı meseleler var. Bu parasal konular olabilir. Veya sevgilisinden ayrılmış olabilir, ilişkisinden ayrılmış olabilir, kendini şu anda yalnız hissediyor olabilir. Ve bundan dolayı şu anda çevresine, yani size çok fazla kafa yormuyor olabilir. İki olasılıktan bahsetmek istiyorum. Hangisi size uyuyorsa alın, kabul edin lütfen. Dediğim gibi bir ayrılık yaşadıysa ve bunu biliyorsanız şu an kafasını ona takmış durumda. Yani bundan başka bir şey düşünmüyor gibi gözüküyor açıkçası arkadaşlar. Peki. Devam edelim. Hatta soralım. Hatta soralım. Aklınızdaki kişinin, platonik olduğunuz kişinin kafasını karıştıran, kafasına, beynini kurtların yemesine sebep olan durum nedir? Evet. Arkadaşlar, aklınızdaki kişinin içinde tuttuğu duygular var, içinde tuttuğu hisler var. Ve ona soğuk yapan bir dişil var. Bu birinci olasılık. İkinci olasılık olarak duygularını ve mantığını dengede tutmaya çalışıyor. Yani daha doğrusu dengede tutmaktan ziyade mantığını duygularının önüne geçirmeye çalışıyor. Ama arkadaşlar duyguların uyanışı var. Bakın burada size göstereyim. Mahkeme kartıyla birlikte bir uyanış. Duyguların uyanışı var. Yani kafasını kemiren şey aslında sizin ona olan duygularınızın farkına varmasından sonra onun da size olan duygularının farkına varması ve arkadaşlar dediğim gibi ileride sizi kaybetme korkusu. Bu desteği seçen arkadaşlarım için bunu çok yoğun hissettim. Biraz içine dönmüş dediğim gibi. Biraz içine dönmüş. Ama kesinlikle sizi kaybetme korkusu olduğunu söyleyebilirim. Belki de bu desteği seçen arkadaşlarım birbiriyle yakın arkadaş da olabilir. Zaten platonik açılımlarında arkadaşlar söylemiştim. Bu açılımda, açılımın başında söylemeyi unuttum sanıyorum ama Platonik demek hani gidip Tarkan'a da platonik olabilirsiniz ama hani o şekilde değil. Bir iletişiminizin, bir etkileşiminizin, enerji alışverişinizin olup rezonansta olmanız gerekiyor aslında. Hani %100 olmasa bile bir enerjilerinizin temas etmiş olması gerekiyor. Yani tanıdığınız bir insan olması gerekiyor en basit tabirle. Arkadaşlar dediğim gibi yani yakın olabilirsiniz bu kişiyle ve bu kişi sizi kaybetmekten korkuyor. Veya ikinci bir olasılık olarak bir ilişkiden çıkmış olabilir veya kafasını kurcalayan şu anda maddi problemler olabilir. Yani sonuç olarak baktığımda kafasında bin tilki dolaşıyor ve biniyle de uğraşıyor yani. Çok sıkıntılı zamanlardan geçtiğini söyleyebilirim. Ne yapacağı konusunda kendisi de bir fikre sahip olmayabilir açıkçası bu konu hakkında. Peki. <clears throat> Sesim gitti. <laughs> Bakalım arkadaşlar, soralım. Onunla geleceğiniz olur mu? Onunla bir geleceğiniz olur mu? Budala, ölüm, kader çarkı. Arkadaşlarım, arkadaşlarım ben daha ne diyeyim? Zaten budala kartı çıkınca budala kartı ne demek? Yeni bir başlangıç. Daha önce hiç gidilmemiş bir yoldan gitmek. Daha önce hiç yapılmamış yapmak. Arkadaşlar sizin aklınızdaki kişiyle, platonik olduğunuz kişiyle kesinlikle bir başlangıcınız var. Zaten kader çarkı kartımız gelmiş. Kader çarkı kartı aslında tarota evet hayır soruları sorulmaz biliyorsunuz. Kader çarkı ama bir açılımda geldiğinde ve soru sorduysanız, hani evet hayır cevabı olan bir soru sorduysanız kader çarkı evet demektir. Yani direkt olarak evet olan kart 78 kartın içinde budur. Yani ölüm enerjisi çıkmış. Ölüm enerjisi değişim dönüşüm enerjisidir. Siz ileride arkadaşlar, tabii ki bunu diğer açılımlarda detaylandırabiliriz. İsterseniz yorum olarak yazabilirsiniz. İlerleyen süreçte neler olabilir buna da bakarız. Arkadaşlar sizin yeni bir yolunuz var. Aranızdaki bu belki arafta kalma, hani iki tarafın da birbirine hislerini söyleyememesi veya karşı tarafın aklının karışıklığı durumu, hislerini içinde tutmaya çalışması, mantığını ön plana koyup açılamaması belki durumu bitiyor arkadaşlar. Ölüm enerjisi çok güzel bir enerjidir. Yaramayan enerjinin uzaklaşıp yarayan enerjilerin hayata çekilmesidir aslında. Bu kişi bir değişim dönüşüme girecek. Zaten burada mahkeme uyanış var bakın. Yani o kadar majör arkana kartlar geldi ki siz bu kişinin hayatında gerçekten büyük bir etkiye sahipsiniz. Size çok değer veriyor.
Ve kafasını kurcalayan şeyler var dediğim gibi. Özellikle sizi kaybetme korkusu çok ağır basıyor. Ve arkadaşlar çarklar 180 derece dönecek ve bakın 3 tane majör arkana kartımız geldi. Sorumuz şuydu. Onunla bir geleceğiniz olur mu? Budala, ölüm ve kader çarkı. Yani 3 tane majör arkanadan kartımız var. Bu da demek oluyor ki çok yoğun enerjiler, çok hayatınızda etki bırakacak enerjiler. Bu kişiyle bir geleceğiniz olacak arkadaşlar ama bir mahkeme uyanışı, mahkeme anı geçirmesi gerekiyor. Bunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, ilk grubum bu şekildeydi. Bilmiyorum kimlerle uyumlandım. Uyumlanan arkadaşlar yazarsa sevinirim. Şimdi ben ikinci grubumla açılımıma devam ediyorum. Kalan arkadaşlara iyi seyirler dilerim. Merhaba ikinci grubu ağaçlı desteği seçen arkadaşlarım, bu güzel desteği, her destemi çok seviyorum. Hepsine çok güzel diyorum. Seçen arkadaşlarım. Bakalım. Platonik olduğunuz kişi, ilk sorumuz şu olsun. Platonik olduğunuz kişi sizin ona olan ilginizin farkında mı? Kart kendini döndürdü. Arkadaşlar, önceki açılımda da bakın. Önceki açılımda da kader çarkı çıktı ve kader çarkı, yine söylüyorum izlemediyseniz diye. Önceki açılım dediğim önceki deste. Kader çarkı bir açılımda çıktığı zaman bunun cevabı evettir. Yani aslında tarota evet hayır soruları sorulmaz. Ama velev ki sordunuz veya sorunuzun içinde bir evet hayırlı cümle geçti. Ve bu kart geldi. Cevap evet. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi, platonik olduğunuz kişi sizin ona olan ilginizin çok net farkında. Yani bunu tek kart, aslında burada 3 kart çekecektim ama tek kart yeterli. Cevap evet. Peki. Kısa oldu ya. Ben daha uzun olur sanıyordum ama bize kartlar direkt net cevabı verdi arkadaşlar. Çok severiz. Çok severiz. Öyle dakikaları uzatmak için böyle uzun uzun betimlemeler yapan, uzun uzun konuşan bir insan değilim. Beni biraz izlediyseniz biliyorsunuzdur. Hani böyle kısa ve öz, net. Size uyan kısımları zaten alıp kabul edersiniz. Hani dünyada 1 milyon tane olasılık var. Tabii ki ilişki olasılığı, durum olasılığı. Yani bunların hepsini sayacak halim yok. Zaten tarot okuyucuları hedef göstermiyorum. Yani benim tarzım değil. Bu şekilde çok fazla örnek vererek aslında tabii ki hoşuna giden de vardır ama benim o kadar hoşuma gitmiyor açıkçası. Net enerjiyi söylüyorum. Yani sizi unuttu mu? Unuttuysa unuttu, unutmadıysa unutmadı. Gelecek mi? Gelecekse gelecek şeklinde net enerjiler vermeyi ve daha çok rehberlik amaçlı açılımlar yapmayı daha çok seviyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Peki arkadaşlar, bu küçük Bu küçük konuşmadan sonra bakalım. Peki sorumuz şu olsun. Aklınızdaki kişinin, platonik olduğunuz kişinin size karşı duyguları var mı? Değnek ası, tılsım altılısı, değnek ikilisi, değnek prensi, kılıç kralı, kılıç altılısı. Arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bazı arkadaşlarım için burada değnek ikilisi çıktığı için söylüyorum. Aklınızdaki kişinin hayatında veya aklında başka bir insan olabilir. Bunu söylemem gerekiyor. Ve bundan dolayı, daha doğrusu cümleyi toparlayamadım. Ve bu kişiden ayrılmış ve aklında bu kişi dönüyor olabilir açıkçası. Bunu söylemem gerekiyor. İkinci bir olasılık olarak, daha doğrusu ikinci bir yorum olarak arkadaşlar, peki kartlarımızı alalım. İkinci sorumuz şu olsun. Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları var mı? Onun da size karşı duyguları var mı? Kupa ası arkadaşlarım, nasıl bir açılıma denk geldik bakar mısınız? Size karşı kupalarını sunduğu, dolup taşan aslında duyguları var. Sizin ona olan ilginizin farkında ve onun da size karşı duyguları var. Yani bu açılım çok kısa oldu ama kartlar cevabı veriyor arkadaşlarım tak tak. Yani inanılmaz bir rezonanstayım şu anda. Nazar değmesin. Soralım. Size karşı ne düşünüyor peki? Size karşı ne düşünüyor? Ölüm. Ölüm, Kılıç Şövalyesi ve Budala. Arkadaşlarım aranızda bir iletişimsizlik olabilir. Bu bir olasılık. İkinci olarak özellikle şu enerjiyi hissettim. Aranızda değişmesi gereken bazı enerjiler olduğunu düşünüyor. Yeni bir sayfa olur, daha önce hiç yapılmamış yapmak olur ki bu sevgili olmak, flört olmak anlamına da gelebilir. Buna dair bir isteği olduğunu görüyorum. Yani sizinle ölüm kartı dediğim, daha önceki destede de söyledim, tekrarlıyorum. Ölüm kartı yaramayan enerjilerin uzaklaşıp yarayan enerjilerin hayatınıza girmesidir. Ve burada kılıç şövalyemiz var. Kılıç şövalyesinin yönü Budala kartına bakıyor. Yani ölüm enerjisinden çıkıp değişim dönüşüm enerjisiyle birlikte sizinle yeni bir başlangıç yapma isteği var arkadaşlar.
Yani böyle aklından geçen şey bu. Sizinle daha önce hiç yapılmamış yapmak, yeni bir temiz bir sayfa açmak, yeni bir hikayeye başlamak. Aklından geçen bu arkadaşlarım. Bakın ne kadar net geliyor mesajlarımız. Peki böyle bir isteği var aklınızdaki kişinin size karşı. Onun da size karşı böyle bir isteği var ama onunla kadersel olarak bir birlikteliğiniz olur mu? Onunla kadersel olarak bir birlikteliğiniz olur mu? Araba, tılsım ikilisi, kılıç onlusu arkadaşlar. Siz bir kere size gelen bir adım var. Onu söyleyebilirim. Bu arada şunu da hissettim. Bazı arkadaşlarım için denizden <laughs> bir dakika cümleyi toparlayamadım. Farklı şehirlerde yaşıyor olabilirsiniz. Bunu söylemem gerekiyor. Araba kartıyla birlikte veya ruhsal olarak uzaklaşmış olabilirsiniz. Burada değiştirmeniz gereken enerji birbirinizden uzaklaşmanız olabilir. Değişecek enerji daha doğrusu. Bitmesini istediği enerji birbirinizden uzaklaşmanız olabilir. Size doğru bir yakınlaşması var arkadaşlar. Özellikle duygusal olarak yakınlaşacağını söyleyebilirim. Yani size karşı, size doğru bir gelişi var. Çok net bir şekilde. Değnek ikilisi kartıyla arkadaşlar siz bir değnek ikilisi nereden çıktı? Tılsım ikilisi. Siz birbirinizi dengeliyorsunuz. Yani bakın burada kılıç onlusu kartı var. Birbirinizi bu kılıç onlusu aslında çok kötü bir karttır ama açılımın bağlamına baktığım zaman kılıç onlusu demek sırtından bıçaklanmak demektir. Ruhsal olarak ölmek demektir. Depresyonun dibine vurmak demektir. Bu kişiyle siz birlikte olduğunuzda her şeyin üstesinden gelecek potansiyele sahip olacaksınız arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin size doğru bir adımı var ve bu adımla birlikte birbirinizi tamamlayan bir çift olacaksınız. Önceki grupta da söyledim. Onunla olan yolculuğunuz nasıl ilerleyecek isterseniz buna dair de bir açılım yaparım ayrı olarak. Ama ben genel olarak yani önümüzdeki en kısa vadeyi değil genel olarak baktığım zaman şu anda size doğru gelecek bir adımı var. Zaten burada kılıç şövalyemiz de çıkmıştı. Aklınızdaki kişinin yükseleni güneş veya ay burcu, hava grubu burçları kova, terazi, ikizlerde olabilir. Veya daha mantıksal davranarak bu yaramayan enerjiyi, yani şöyle bir saniye ya, bu enerji bize yaramıyor. Hani aranız mı bozuk? Ben bu enerjiyi düzelteceğim. Ben böyle mutlu olmuyorum. Bizim ederimiz bu değil şeklinde daha böyle mantıksal davranarak da hareket edecek olabilir. Bu yüzden de kılıç enerjisi çıkmış olabilir, hava enerjisi.
Ve arkadaşlar dediğim gibi çok güzel bir açılım oldu. Umarım uyumlanmışızdır. Umarım sizin için aydınlatıcı, faydalı olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.